Herkese merhaba. Hepiniz kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün dağlardayız. Ne yapıyoruz? Sumak topluyoruz. Annemin sumak topladığı yerler bakın. Dağlarda, yüksek yerlerde böyle el değmemiş sumakları bulup topluyor annem. Böyle normalde büyük büyük salkımlar olur ya. Çok büyük değil ama tamamen doğal. Değil mi anne?
Evet. Doğal.
Bak şurada da var. Küçük küçük bak, bir şeyleri de büyük değil. Ama toplaması zor. Evet. Bakın dallarında ne kadar güzeller. Şimdi bunlar biraz böyle hafif pembe. Bir gün beklediği zaman kızaracakmış. Evet. Annem böyle makas getirmemiş. Eliyle böyle biraz toplayacak. Bakayım ben koparabileceğim mi? Evet. Şöyle. Dökülüyor değil mi sanki?
Hiç dökülecekse şöyle bak. Böyle topluyorlar da elime düşmesin diye.
Yaprak oldu benimkinde.
Temizleyeceğim.
Ekşi ekşi. Ay. Şu bakalım anne. Şu da güzelmiş. Şunları da alalım. Hop. Yamaçta.
Kayıyor.
Kayıyor evet.
Toplaması
Sakız sakız bir de. Yukarı çıkacak.
Ekşisi.
Ekşisi evet.
Bunların birikmesi de zor oluyor. Sadece yavaş. Sadece iç kabuğu. Kabuğu çıkıyor. Şöyle aşağı inelim istersen, gel.
Aman geç hadi. İnelim kaç olursa
İnelim gel hadi şu taraftakinden toplayalım. Görüyorsunuz ne kadar zor toplaması. <laughs> Kaya kaya. Şu aşağı tarafa bakalım bir de.
Şu arada var ya. Oraya
Evet, annemle birlikte ben de topladım biraz sumak. Böyle yapraklarından ayıklanacak daha sonra. Hani bakayım sen ne kadar topladın. Evet, annem de toplamış. <laughs> Ya annem biraz daha temiz toplamış. <laughs> Ellerimiz mahvoldu. Evet.